Kanalıma hoş geldiniz, bir türlü açamadım. Arkadaşlar en çok izlenen videolarım pilates, daha sonra da bakım videoları. Ama pek bakım paylaşmıyorum. Şimdi arkadaşlar ben kolajen kullanıyorum. Kolajenin adını şöyle söyleyeyim. VK, V nokta nokta K kolajen hap. Tamam mı? Booty V nokta nokta K Booty ve pembe kaplı olan küçük böyle hap pembe hap anladınız, küçük kavanozda böyle <laughs> delireceğim şimdi. Bu. Okey. Şimdi arkadaşlar tırnaklarımı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet. Ve güçlü ve nasıl desem size uzun, güçlü, böyle sert görünmüyor tam sanırım. Sert, böyle semsert bir tırnak oluştu. Bunun dışında diğer tırnaklarım, diğer elimdeki tırnaklar uzamıyor çok fazla. Nedeni de ben salak gibi dermavant almıştım internetten. O dermavant benim tırnaklarımı mahvetti. Sol elimi daha çok yaptım. Sol, hatta elimin parmak, hatta parmak şekillerimi değiştirdi. Ellerimi kırış kırış yaptı. Dermavant kesinlikle bence ceza <laughs> almalı arkadaşlar. O derece iğrenç bir şey internetten. Böyle güçlü tırnaklar oldu. Bunun dışında saçıma gerçekten etki etti. Hatta size şöyle söyleyeyim. V K'nın <laughs> V nokta nokta K'nın toz kolajenini kullandım. Ve bu kadar uzatmadı tırnaklarımı, üstüne saçıma hiçbir etkisi olmadı. Yüzümü dediğim gibi göremediğim için belli sebeplerden dolayı onu etkisini bilmiyorum ama daha önce başka kolajenler kullanırken gerçekten yüzümü gençleştirme, germe etkileri yapıyordu. Kesinlikle yapıyordu. Hatta bir arkadaşıma denettiğimde tanıdığıma gerçekten 5-6 yaş gençleşmişti. Çünkü yaşı daha genç olduğu için 5-6 anca gençleştirir. Ve gerçekten kullanmayı bırakınca bir hafta içinde etkisi kayboldu. O yüzden çok da bırakmamayı tavsiye ediyorum. O sürece dikkat edin. Hani şey deniliyor ya işte çok ara verin bilmem ne. Bence bilmiyorum. Belki de benim kuruntum. O konuda yorum yapmayayım. Uzman <laughs> değilim çünkü. Bunun dışında arkadaşlar evet saçlarıma gerçekten argan yağı çok çok etki etti. Hani yıllardır böyle başka şeyler deniyordum. Onların geçiciydi etkisi. Argan yağının etkisi kalıcı arkadaşlar. Bunun yanında başka bilgiler tekrar vereyim mi size? Saç çıkarmak için ya da kaş çıkarmak için hep aynı şeyleri söylüyorum, çaktırmayın. <laughs> Vazelin ve Hindistan cevizi yağını karıştırıp sürebilirsiniz. Ya da tek tek sürebilirsiniz. Hani onu önce, onu önce. Kirpiklere de bunları yapabilirsiniz. Vazelin bile sürseniz iyi gelir ama Hindistan cevizi yağı da yapabilirsiniz. Bunun dışında Öyle. Başka ne var? İlla ki vardır ama hiçbir şey aklıma gelmiyor şu an. Aklıma gelince söyleyeceğim. Diğer videoda görüşürüz.